Şaka maka iki bin yirmi beşi de geride bıraktık. Ee, zaman gittikçe hızlanmaya başladı. En azından benim penceremden bakınca. E, algılarımız açıldıkça, yoğunluğumuz, hayat hızlandıkça diyeyim, yıllar da hızlı geçmeye başladı. Ee, insanlar için en büyük temennim, çok klişe olsa da gerçek anlamda söylüyorum, sağlık en büyük zenginliğimiz gerçekten. Ben ki iki bin yirmi dörtte sağlıklı biraz cebelleştim açıkçası. Ee, işte stres kaynaklı olsun vesaire. Çoğunu geride bıraktım, birazcık daha hani kendime iyi bakmaya başladım. O yüzden böyle en büyük temennim insanlar için sağlık. Ee, ekonomik anlamda zaten çok zorlu bir, e, yıl bekliyor bizi. E, gidişata baktığımızda iki bin yirmi beşte öyle geçti. Ee, yani yapacak bir şey yok. Bunda, e, güzel umutlar dileyeceğiz, direneceğiz. Ee, eminim ki bütün bu aksaklıkları, bütün bu sıkıntıları birkaç sene içerisinde geride bırakacağımıza inanıyorum ülkecek. Temennim bu yönde, öyle söyleyeyim. Herkese sağlık diliyorum buradan. Babam bugün birlikte yan yana olsaydık seksen dördüncü yaşını birlikte kutlardık. Gerçi biz, e, adet olarak şey yapardık. Hani yılbaşı ile yakın diye ikisini bir arada çıkartırdık. Babamın doğum gününü, e, yılbaşı gecesi kutlardık. O yüzden hep yılbaşları benim için aile, e, geceleriydi. Babam, e, işte ailem, annem, kardeşim, ben hep birlikte geçirirdik. E, dediğim gibi seksen dört olacaktı. Fakat, e, babam aslında, e, aramızdan ayrılırken ölümsüzlüğü bize gösterdi. Ee, biz bunu fark ettik Barış Manço'da. Hani ben babam diye anlatıyorum ama hani beni din-, dinleyen, izleyen birçok kişinin ailesinin bir parçası olmuş kişiden bahsediyorum. Ve bu ülkenin başına gelmiş en güzel insanlardan bir tanesi babam hariç konuştuğumda. Hani, e, kültürel anlamda Atatürk'ten sonra Türkiye'nin ikinci kurucusu gibi, e, görür ve değerlendiririz biz ailecek de yakınlarımızda. E, yani ne mutlu bize ki dünyaya geldi ve güzel değerler bıraktı. Çünkü bugün geri dönüp baktığında parçaları ö-, ö-, hala öğreti niteliğinde, e, ve her yaş aldıkça, her zaman geçtikçe o parçalardan yeni dersler çıkartıyor insanlar. Ben böyle her darlandığımda parçaları açıp kendime nasihat çıkartıyorum. O da yolumu bulmamı sağlıyor. Bugün burada sahne alıyor olmak benim için çok büyük bir keyif. Ee, tabii ki Barış Manço'nun şarkılarından da çalacağım. Her sahnemde yer veriyorum. Sonuçta benim sahne almamdaki, e, temel kişi o. E, ona bir minnet, e, bir, e, saygı, e, bir vefa borcu olarak görüyorum ve mutlu oluyorum ayrıca yani. E, müzik prodüksiyonu açısından piyasadan bayağı geride kaldım, e, uzun zamandır. Sebebi ise pandemi çıkışında benim çok kuvvetli bir, e, YouTube kanalı geliştirme sürecim oldu. E, bir takım projelerim vardı. E, insan bölündüğü zaman her alanda istediği başarı ve hedefe ulaşamıyor. E, ister istemez bütün bu şartlarda müziğe biraz ara vermiştim. Son prodüksiyonumu iki bin yirmi ikide çıkarttım. Ama YouTube'daki ana projemi de bitirdim. E, o yüzden artık biraz müziğe geri dönüyorum. Hem özledim hem de bir, e, açıkçası geçtiğimiz, e, birkaç yıl böyle bir, e, müzik sektörü biraz kaotik geldi bana. Sert bir geçiş, sert bir değişim vardı.
E, ben de anlayamadım. Hani müzik nereden nereye geldi, e, beatler nereden nereye geldi, aranje nereden nereye geldi. Bu sene de bir yapay zeka furyası var biliyorsunuz. Hani bunları e, ayak uydurmak benim için zaman aldı, öyle söyleyeyim. Birçok kişi benim gibi e, aynı şeyleri hissediyor çevremde. E, ama bu sene birazcık daha yakalayıp yeniden prodüksiyonlarımı çıkartıp yaza herhalde bir merhaba diyeceğim gibi gözüküyor. E, projelerim de var burada tabii ki, çalışıyorum üzerinde. Arabaları biraz bitirdim. Bilenler biliyor, bilmeyenler için müzik de geliyor. Bugün Sarıkamış'tayım, Duja Chalet'teyim. Yanımda olan olmayan herkesin yeni yılını kutluyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlık, mutluluk ve huzur.